Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Survivor 2025 Türkiye'de bu akşam 2025 sezonunun şampiyonu belli olacak. Adem Kılıççı mı yoksa Batuhan Karacakaya mı? Hangi yarışmacının şampiyon olma ihtimali daha fazla? Kendi tahminimi bu videoda sizlerle paylaşmaya geldim. Survivor'da finale kalan 4 yarışmacı vardı. Ayşe ilk elenen oldu ve Survivor 4. olarak tamamladı. Ardından dün akşam Volkan önceden de söylediğimiz gibi 3. olarak Survivor'dan elendi. Ve bu akşam 2 ile 1 belli olacak ve hangi yarışmacı şampiyon olacak ve kim bu sezonu ikinci olarak tamamlayacak? Her ikisi de önceden defalarca final görmüş yarışmacılar. Birisi daha tecrübeli olabilir fakat burada avantajlara baktığımızda Batuhan'ın atış avantajı var ve eğer bunu kullanabilirse açıkçası ben %90 Batuhan'ın şampiyon olacağını düşünüyorum. Ve ayrıca ben bu süreçte İstanbul'daki canlı yayınlara baktığımda bence Batuhan'ın birazcık daha atışları iyiye gidiyordu ve kendi seçtiği atışlarda daha iyi atıyordu. Bu yüzden ben Batuhan'ın avantajlı olduğunu ve Survivor'ın bu sene şampiyonunun Batuhan olabileceğini düşünüyorum. Fakat Adem'in de şampiyon olmasını çok isterim. Her ikisi de olursa tamamen bileğinin hakkıyla ve emeğiyle kazanmış olacaklar. Ve her ikisi de fark etmiyor, Batuhan veya Adem. Hangisi şampiyon olursa her ikisinin adına da çok sevinirim ve burada artık kaybeden yok. Sadece bir şampiyon belli olacak. Sizce bu akşam kim şampiyon olur veya kimin şampiyon olmasını istersiniz? Yorumlarda kendi fikir ve tahminlerinizi yazmayı unutmayın. Sizce Adem Kılıççı mı yoksa Batuhan Karacakaya mı? Bir sonraki videomuza kadar kendinize iyi bakın. Emeğimizin karşılığında like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. İyi günler.